Cinsel ilişki güvenliği için önerileriniz nelerdir?
Evet.
Nelere dikkat edilmesi gerekir?
Şöyle, e, biraz önce söylediğim pozisyonları, evet, diz dirsek pozisyonu, ondan sonra işte kadının üstte olduğu pozisyon ya da kadının yan yattığı yandan pozisyonlar da cinsellik için önerdiğimiz pozisyonlar cinsellikte.
Hı hı.
Ama yine hamile yastıkları var. Belki biliyorsunuzdur, onlar satılıyor.
Evet.
Hamile yastıkları kullanılabilir, yastık destekleri alınabilir. Anne adayının e, vücudunu destekler, ağrılarını azaltır. Yine bel boşluğunun altına bir yastık konulmasını, bir tık daha kadının yukarıya doğru çekilmesini öneriyoruz.
Hı hı.
E, ve yine e, kadının daha yukarıda olduğu pozisyonlar, bir masa gibi bir pozisyon olabilir. Erkeğin ayakta olduğu, kadına bu şekilde yaklaştığı, yine böylece kadının karnının üstünde bir baskının oluşmasını engelleyecektir. Erkeğin de daha, daha kendini rahat, yani fiziksel olarak daha rahat hissetmesini sağlayacaktır. Yine masaj uygulanması çok önemli.
Hı hı.
Ee, çok hızlı. Erkekler kadınlara göre e, yine e, çok Cem Hoca'nın bir lafı vardı. Der ki kadınlar e, kalorifer peteği gibidir. E, yavaş ısınırlar, yavaş soğurlar. Erkekler ise U F O gibidir. Birden ısınırlar, birden soğurlar.
Birden sorular.
Evet, o yüzden, o yüzden kadınları cinsel ilişkiye hazırlarken ön sevişme çok kıymetli.
Çok doğru.
Ee, o yüzden kadını o haz noktasına getirene kadar özellikle gebelik sürecinde bir tık daha ön sevişmeye, dokunmaya, kadını biraz böyle e, e, ne diyelim tava getirmeye daha dikkat etmek lazım. Tabii burada hep kadın mı diyeceksiniz, erkekler ne olacak? Hani dokuz ay sonuçta, yani erkekleri de düşünmek lazım.
<laughs> Evet.
Kadın da burada erkeği mutlu edebilmek için belki bir tık daha onun istediği gibi partnerbasyon, fantazi, bir takım seks oyuncakları, e, oral seks gibi ya da bir takım seks oyuncaklarını da kullanabilirler.
Bilirler.
E, bu biraz çiftin yaratıcılığına, her iki tarafında kendi arasındaki ilişkinin kalitesine ve birbirleriyle açık konuşmasına.
Evet.
Bu arada e, Fatma teyzenin amcasının kızının nişanında ne taktığı konuşulur.
<laughs>
Bilmem ne faturasının ne kadar lira olduğu çiftler arasında konuşulur.
Konuşulur.
Ama aralarındaki cinsel diyalog konuşulmaz.
Evet.